Selamünaleyküm hepinize. Yine bir video, mini bir hatırlatma olsun. Acı çekmeye dair birkaç söz etmek istiyorum size. Hani acı çekmenin insanı güçlendirdiğine dair bir kanı var. Fakat bu kanı biraz karışık. Yani kısmen doğru yanları da var, yanlış yanları da var. Acı çekmeyi bir yaşam haline getirmek güçlü kılmaz insanı. Acı çekmemek için uğraşmak zayıflatır. Acıyı kabullenmek ve acı çekmeye direnmemek gerekir. Acıyı ortadan kaldırmaya çalışmak aslında. Bunlar acıya bakış açımızı dönüştürmek, değiştirmekle mümkün. Ve irade işin içine giriyor. Yeni keşifler yapmak devreye giriyor. Burada irademizi güçlendirmek, acıya karşı dirençli olmak demek, acıyı sürekli çektikten sonra direnç sağlamak gibi bir yanılgıya sakın düşmeyesiniz. Acıyı çekmeyi kabullenmek ve bunun geçici olduğunu bilmek, geçeceğini bilmek. Hiçbir acı sonsuza kadar sürmez. Fakat acının oluşturduğu kaynaklar burada çok önemli. Eğer sürekli devam eden bir faktör varsa tetikleyen acı çekmenizi ruhsal anlamda, zihinsel anlamda, burada sizin kendinizi geliştirmeniz, bakış açılarınızı değiştirip dönüştürmeye çalışmanız, alternatif düşünceler ve bakış açıları üretmeniz gerekir. Bir kayıp sonrasında oluşan acıysa hep şunu söylerim, hep hani birinin kaybıyla bana yazanlar oluyor. Sizler de görüyorsunuzdur yorumlarda, mesajlar da alıyorum bu anlamda. Bu acıya nasıl dayanacağım? Kaybettim onu. Bir daha görememenin acısı aslında biraz derine indiğiniz zaman, biraz daha derine indiğiniz zaman artık onu göremeyeceğim, artık sesini duyamayacağım, yalnız kaldım. Nasıl üstesinden geleceğim gibi. İlk başta tabii acının, kaybın ve acının ardından oluşan düşünceler, duygular bunlar. İşte bunlara direnmemek gerektiği, bu acıyı çekmek doğal. Başka çare var mı ona? Ama dayanmaya çalışmak, bastırmak. Genelde büyük acılar, travmatik izler bırakıyorsa güçlü görünmeye çalışır. Genelde güçlü görünen ama çok ciddi sıkıntılar yaşayan insanları görürüz. Güçlü görünmeye çalışırlar. Bunun altında travmanın olabileceğini unutmamak gerekir. Burada başka şeyler devreye girer ama genel anlamda bir şeyin yasını tutmadığınızda o acı dinmiyor. Biz yas tutmaktan kaçınıyoruz. Yası psikolojik olarak tutmak, bir şeyin yasını tutabilmek için önce onu kabullenmek ve onu gömmeyi bilmek gerekir. Vedalaşmayı bilmek gerekir. Vedalaşmadığımızda, direndiğimizde, pes etmediğimizde, vazgeçmediğimizde yani acımız dinmeyecek. O yüzden hayatın getirdiği elimizde olmayan şeyler, kayıplar gibi, Bizim elimizde olmayan travmatik şeyler gibi bu tür olaylarda kabulleniş çok önemli ve bizde bıraktığı izlere dönüp bakmak, onarmak çok önemli. Şimdi hani dedim ya, yası tutmak acıyı hafifleten bir şeydir. Bir şeyi gömdüğünüzde, bir şeyi artık kabul ettiğinizde, bir şeyin artık etkiniz olamayacağını bildiğinizde acınızın dinmeye başladığı noktadır. İlk başta o tap noktasına çıkıyor ve o yası tutmak, yası tutarken de yok etmek, görmezden gelmek, yaşanmamış farz etmek, aman düşünmeyeyim, aman aklıma gelmesin diye düşünmek. İşte bunlar aslında acıya direnç göstermektir. Acıya karşı dirençli olmak değildir. Aksine acıyla savaşmaktır. Acıyla savaşan insanlar güçlenemez. Acıya karşı bağışıklık kazanamaz. O yüzden bunu kabul etmek ve o sürecin geçmesini sağlamak ama sağlıklı bir geçiş, bastırmadan ziyade. Kaybettiğimiz insanları konuşabilmek, kaybettiğimiz bir şeyler olabilir. Yani bir durum, bir rol, değil mi? Rollerin kaybı, bir iş kaybı, bir ilişki kaybı, bir insanı kaybetmek. Bütün bunları konuşabilmek, o güzel anıları da yad edebilmek, onun sizde bıraktığı anılarla devam edebilmek. O anıları da böyle patolojikleştirmeden, sizin hayatınızın bir parçası halinde olması. Hayatınız kocaman bir yapboz ve o da bir parçasıydı. Hala o yapbozun başka parçaları da olabileceğini bilmek. Yani keşiflere devam etmek hayatımızda ve ölüm gibi, rol kayıpları gibi, ilişki kayıpları gibi olaylarda bunların olağan ve doğal olduğunu ve bütün insanlığın tarih boyunca, medeniyetler boyunca her insanın yaşadığı ve yaşamaya da devam edeceği bir durum olduğunu kabullenmek. Acıyla savaşmayı bıraktığımızda güçlenmeye başlarız. Acı çektiğimiz için değil aslında. Acıya bakış şeklimiz bizi güçlendirir. Yoksa sürekli acı çekmek bizi mazoşist hale de getirebilir. Uzun süren depresyonların, kronikleşen depresyonların, yinelenen depresyonların sebebi de bu bakış açısı bir nevi. O yüzden yas tutmayı bilmek çok önemli. Yası layıkıyla tutabilmek, yani bir şeyleri, o tuttuğunuz, kaybettiğiniz şeyin anlamını içselleştirmek, o nesneye somut olan hayatınızda hissettiğiniz şeyin duygusuna yönelebilmek, o duyguyu kalbinizde yaşatabilmek. Sevdiğimiz insanları kaybettiğimizde somut olarak kaybediyoruz ama bir de bizim soyut yanımız var. Hala zihnimizde, kalbimizde taşıdığımız o duygu, güzelliği, bizde bıraktığı iz, bizde bıraktığı anlam, bizde oluşturduğu o soluk ve nefes. Ama bu da hayatımızı devam ederken yine içimizde taşıyabilmek. Hiçbir acının kaybolduğunu söylemeyiz ama onun etkisinin azaldığını ya da yön ya da yer değiştirdiğini görebiliriz. Bir kaybı olan kişilerin başka insanlara iyilik yapmaya başladığını mesela, bu bir yönlendirmedir.
Konuşabildiğini görebiliriz. Üstünkörü geçmez, konuşmak istememek gibi bir durumu olmaz. O yüzden bizler acılarımızı bir anlamda acılarımıza neden olan kayıpları da somut hale getirebiliyoruz. Bir mezar ziyareti ya da zihnimizde o insanla konuşabilmek, temas edebilmek, duygumuza aslında temas ediyoruz. Kaybımızı onarmaya, merhem sürmeye çalışıyoruz. Acıyı yok etmeye çalıştıkça o dehlizin içine giriyoruz. Acıyı kabulleniş, pes etmek dediğimiz şey çok önemli. Pes etmek tamamen bir yenilgi, tamamen bir hiç oluş, yok oluş değil. Benim üstümde olan bir şey, kontrolümün olmadığı bir şey. Burada direnç sağlamam ancak böyle hani deneylerde yapılır ya, o bir farenin o döngüde durması, şeyde çarklı dönmesi gibi bir şey. Hiçbir şekilde yol alamıyorsunuz. O yüzden o çarkı durdurup ama bir amaca yöneltmeniz, acı çekmek bir amacı doğurursa aslında ona direnç sağlamadan güçlü bağışıklık sistemimizi acı çekmeye anlamında bağışıklık sistemimizi güçlendiren bir şey. Bir amaca, bir hedefe bizi yönlendirmeli. Yani yeni bir keşfe açmalı değil mi o kapıyı? Dolayısıyla acıyı ötekileştirmeden, kötü bir şey gibi görmeden, direnilmesi gereken bir şey olarak görmeden kabulü ve içselleştirme yapabilmek çok önemli. Kaybettiğimiz şeyleri gerçekten kaybediyoruz. Zihninizde kaybetmediğiniz müddetçe her şey oradadır. Yaşadığınız anılar, sizde bıraktığı izler, güzel deneyimler ve tecrübeler. Biraz bakış açımızı yönlendirebilmeyi becerdiğimizde sanırım acıya direnç sağlamadan, acıyla kavga etmeden, yasımızı sağlıklı tutarak onu hayatımızın bir parçası haline getirip ve doğal ve olağan bir şey olarak görmeye başlamak. Sanırım insanı hayatta daha iyi kılacak şeylerdir. Yani acı çekmek beni psikolojik olarak dinginliğe ve kabullenişe götürmesi. Amacı bu. Her acı bir amaca hizmet ediyor. Baş ağrınızın olması fiziksel anlamda bir amaca hizmet ediyor. Sizi bir doktora yönlendiriyor, bir tedaviye gidiş oluyor. Şöyle yapıyor musunuz başınız ağrıdığı zaman ya da bir ucunuzda bir yeriniz ağrıdığı zaman? Neyse şimdi bunu düşünmeyeyim ya, düşünmemem lazım. Ağrımıyor, hayır deyip reddetmek ya da onunla savaşmak. Sen ağrıyor musun? Dur bakayım deyip bastırmaya çalışmak. O ağrı size bedeninizle ilgili bir haber veriyor, bir şey söylüyor. O zaman ne yapıyorsunuz? Bir doktora gidiyorsunuz. Tedavi ve onarım şekli burada başlıyor. Ruhsal olarak acılarımız da bize bir şey söylüyor. Bir duygumuza işaret ediyor. O duygumuz bizi bazı inançlarımıza, bazı düşünce şeklimize götürüyor. Bir yerlerde yanlış giden bir şeyler var. Bir yerlerde benim inandığım, değer olarak baktığım bir şey orada tetikleniyor. O zaman benim oraya yönelmem gerekiyor. Yalnız kalma korkum, rol kayıplarında aslında temele indiğim zaman yalnız kalma korkum mu tetikleniyor? O yüzden mi acı çekiyorum?
Bir rolün kaybı, ne demek bu rol kaybı? Bir annelik rolü, bir eşlik rolü, bir nişanlılık, bir arkadaşlık, bir dostluk, bir iş yerinde değil mi? Hepimizin rolleri var. Bu kayıplar da aslında temelde bizi acıya götürüyor. O şeyin kaybı bir şeyi tetiklediği için götürüyor. Bir şey düşünüyor, bir korkuya, bir kaygıya sürüklüyor. Bu da acıya götürüyor. İşte o yüzden tam da o tetiklenen şeyi bulabilmek, onu keşfedebilmek ve onun üzerinde çalışmak, işte acının ve kaybın hizmet ettiği noktaya gelmiş olmak. Bu noktaya gelemediğin zaman depresyonlar, kaygılar, uzun süren üzüntüler, çaresizlik ve umutsuzluk gibi durumların yaşandığına şahitlik ediyoruz. O yüzden ben acıyı yorumlama anlamında birkaç kelam etmek istedim. Belki bir farkındalık uyandırır diye düşünüyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.